Amerika gözetiminde 1990'ların sonunda başlatılan Filistin-İsrail barış süreci, 1967'de işgal edilen topraklarda Filistin devletinin kurulmasını öngören iki devletli çözüm görüşüne dayanıyor. Buna göre 1967 Filistin toprakları Doğu Kudüs, Gazze Şeridi ve Batı Şeria'yı kapsıyor. Ancak bu çözüm önerisi İsrail'in Doğu Kudüs ve Batı Şeria'daki işgali sürdüğü için bugüne kadar uygulamaya konulamadı. İki devletli çözüm fikrini reddeden İsrail'deki mevcut koalisyon hükümetindeki sağ blok, Filistinliler için sınırlı bir özerk yönetim kurulmasını ve Batı Şeria'nın çoğunun İsrail'e ilhak edilmesini talep ediyor. Hükümette yer alan sol bloksa bu durumun Filistinlilerin demografik üstünlüğünün hakim olacağı iki uluslu tek bir devletin kurulmasına yol açmasından endişe ettiği için iki devletli çözümü destekliyor. İsrailli siyasi analist Yoni Ben Menachem yaptığı açıklamada İsrail'deki kesimler demografi meselesine kendi politik tutumuna göre bakıyor. Sol ve merkez sol bunu bir tehlike olarak görürken sağ kesimse bu meselede aynı bakış açısına sahip değil dedi. Ben Menachem, İsrail sağının Tel Aviv'in Gazze şeridinden çekildiğini, Batı Şeria'da nüfusun yoğun olduğu bölgelerde Filistinlilerin devlet seviyesine ulaşmayan bir oluşum kurabileceğini, Yahudi nüfusunun da dünyanın farklı bölgelerinden Yahudilerin getirilmesi ve doğumla artırılabileceği görüşünü savunduğunu kaydetti. İsrail yasaları dünyanın dört bir yanından İsrail'e Yahudilerin göçünü teşvik ediyor ancak yerlerinden edilen Filistinli mültecilerin mülklerine ve gayrimenkullerine dönüşleri engelliyor. Tel Aviv Üniversitesi Ulusal Güvenlik Araştırmaları Enstitüsü'nün konuya ilişkin araştırmasında eski Sovyetler Birliği'nden gelen büyük Yahudi göçü dalgasının sona ermesinden bu yana demografik dengede Filistinlilerin nüfusu artarken Yahudi nüfussa azaldı ifadesine yer verildi.